Bir ülke düşünün, ölen insanları gömecek bir mezarlık yok. Kızlar on altı yaşında çocuk sahibi oluyor, insanlar katı dışkıların içinde yaşıyor. Elektrik yok, yetecek kadar su yok, soğuk içeceklerin sıcak olduğu, yağmur yağdığında insanların mutlu olduğu Santa Cruz del Islote'den bahsediyorum. sekiz yüz on altı kişinin hayatları boyunca sıkışıp kaldığı modern dünyadan uzak bir ada burası. Kilometre karenin yalnızca yüzde biri kadar bir alana sahip. Ada yaklaşık bir buçuk futbol sahası büyüklüğünde. Yani saklanacak bir yeri yok. Bu yüzden suç oranı sıfır ve kapılar kilitlenmiyor. Karasal alan yokluğundan dolayı son yapılar denize taşarcasına inşa edilmiş. Adaya geldiğinizde nereye dönerseniz dönün aynı insanlarla karşılaşacaksınız. Her köşeden insanların çıktığı, sokaklarda yalnız olmanın imkansız olduğu ada burası. Kolombiya'nın Bolivar bölümünün kıyısında, Tolu ve Coveñas'ın yakınında bulunan yapay bir ada San Bernardo takımadalarının bir parçasıdır. Büyüklüğüne göre büyük nüfusu sözde dünyadaki en yoğun nüfuslu ada olma ününü kazandırmıştır. Küçük boyutundan dolayı bölge özerk değildir. Coğrafi olarak Kuzey Kolombiya'daki Bolivar bölümündeki San Bernardo takımadalarının bir parçasıdır ve Kolombiya donanması tarafından korunmaktadır. Ada bin sekiz yüz altmışlı yıllara kadar Cartagena ve Tolu, Kolombiya'dan ada çevresinde çalışan balıkçıların dinlenmek ve fırtınalardan korunmak için adaya yerleşmeye başlamasına kadar ıssız bir durumdaydı. Adanın ilk yerleşimcileri deniz kabukları, Hindistan cevizi kabukları, komşu adalardan ağaç gövdeleri, kum ve hatta çöp dahil olmak üzere adayı daha da inşa etmek için kullanılan inşaat malzemelerini denizden topladılar. Ada yalnızca adanın mercanlarla çevrili olması nedeniyle, balık bolluğu nedeniyle değil, aynı zamanda üzerinde sivrisineklerin yaşamaması nedeniyle de yerleşimcilerin ilgisini çekmişti. Ada sakinleri sivrisineklerin yokluğunu adadaki plajların ve mangrovların eksikliğine bağlıyor. Fotoğrafçı Charlie Cordero'ya göre bir gün gel git çimentodan bir haç ya da İspanyolca'da cruz getirdi. İlk yerleşimciler onu aldılar ve adanın ortasına koydular. O zamanlar adada hiçbir şey yoktu. Ama o günden sonra buraya Santa Cruz del Islote denildi. Adanın küçük olması nedeniyle bazı yerel halk Tintipan Adası veya Mucura Adası gibi komşu adalara göç edecekti. iki bin on üç yılında bölge sakinleri tarafından yerel sorunları tartışmak üzere bir topluluk konseyi oluşturuldu. iki bin on sekiz yılında gelgit dalgası nedeniyle ada ve bazı konutlar su baskını altında kaldı.
Ağustos iki bin yirmide Kolombiya Hükümeti Teknoloji Bakanı ve Bolivar Dairesi Valisi'nin katıldığı bir etkinlikte ada için Zona Digital Rural adında yirmi dört saat ücretsiz bir internet hizmeti kuruldu. iki Temmuz iki bin yirmi birde ada, Kolombiya'da Covid on dokuz virüsüne karşı tamamen aşılanan ilk bölge oldu. Adanın yüz ölçümü on iki milyon yüz elli bin metrekare ve bir uçtan bir uca iki buçuk dakika. Dünyanın en büyük ikinci mercan resifi olan adada bir hastane, bir otel, bir okul, bir restoran, üç market var. Ortalama yaşam süresi seksen beş oldu bilinmekte. Ülke nüfusunun yüzde altmış beşi gençlerden oluşuyor. Bir evin içinde dokuz ile on iki kişi yaşıyor. Hatta bir yatağı on kişi paylaşıyor. iki yüz yirmi aile kaçak inşa edilmiş evlerde yaşıyor, kaçak kat çıkıyor. Adada kimsenin tapusu yok, İzin almak için hiçbir devlet dairesi yok. Adada kira ücreti otuz ile elli dolar ve kiracılar sürekli yaşam sürmüyorlar. Evlerde mutfak yok, köpekler besin eksikliği nedeniyle büyümüyor. Adada modern sağlık hizmeti yok ve vefat edenler için mezarlık yok. Aile yaşamının rahat olduğu, nikahsız yaşandığı ve bu durumun normal olduğu bir yer burası. Halk çöpleri denize atıyor, deniz suyunun üzerinde çöpler yüzüyor. Elektriği panellerden elde ediyorlar ve belli günlerde elektrik dağılımı mevcut. Şebeke suyunun olmadığı bu yerde insanlar suyunu yağmurlu havalarda tanklarla depoluyor. Ekim ve Kasım aylarında yağmur suları sokaklara kadar taşıyor ve yaşam koşulları oldukça zorlanıyor. Yerliler geçimlerini turistlerden karşılıyor ve adaya her gelen turistten iki buçuk dolar alıyor. Halk turistleri Tanrı'dan gelen bir lütuf olarak görüyor çünkü onlara geçim kaynağı olduklarını söylüyorlar. İnsanların ortalama maaşı günde turist yoğunluğuna göre günlük on beş ile otuz dolar kazanıyor. Adada kaplumbağalara, balıklara, vatozlara ve küçük köpek balıklarına ev sahipliği yapan bir koruma akvaryumu bulunmaktadır. Turistlerin balıklarla birlikte yüzebileceği bir akvaryum burası. Ayrıca adada polis yok çünkü kavga yok, küslük yok. Ada büyükleri sakinliği koruyor. Adanın sakinleri fakirdir ve tuvaletleri veya kanalizasyonları yoktur. Temiz içme suyu, yiyecek ve diğer temel ihtiyaçlar yurt dışından ithal edilmektedir. Ada atık yönetimi için bir temizlik şirketiyle anlaşmış olmasına rağmen adanın kirlilik ve çöp yönetimiyle ilgili sorunları da var. Ada ayrıca çevre ve geri dönüşüm programlarına yönelik hamleler de yapmış. Bu sorunlara rağmen ada sakinleri büyük harcamaları olmadığı için kendilerini yoksul hissetmediklerini ve imkanları dahilinde yaşayabildiklerini söylüyorlar.
Adanın ekonomisi turizmin ve balıkçılığın yanı sıra yemek pişirme, temizlik ve turizm rehberliği gibi hizmetlere dayanmaktadır. Özellikle çocuklara küçük yaşlardan itibaren balık tutma ve yüzme öğretiliyor. The Guardian'a göre adada aktif bir sokak yaşamı var. Çocuk grupları özgürce koşuyor, geleneksel sokak oyunları oynuyor ve rasta saçlı ve dövmeli gençler yüksek sesle İspanyolca rap dinlerken yetişkinler gölgede oturup boks ve spor hakkında konuşuyorlar. Çocukların en sevdiği oyun futbol ve büyüdüklerinde futbolcu olmak istiyorlar. Ayrıca Santa Cruz del Islote adasında yaşayan çocuklar boş vakitlerini denizde yüzerek ve kendi aralarında yüzme yarışmaları yaparak geçiriyor. Adada yaşayan modacı Lucero genellikle kızların saçını örüyor ve boş zamanlarında saç tıraşı yapıyor. Virgen del Carmen adanın en büyük azizi olarak kabul ediliyor. Yerli halk daha iyi bir gelecek dileği için Virgen del Carmen'in anıtı etrafında dolaşıyor. Rengarenk binalar ve dar sokaklarla tasarlanan adada gençler rap şarkılar ile eğleniyor. Üç gün süren partileri bile var. Adada su, elektrik, modern yaşam olmadığı gibi araba ve motosiklet de yok. Gerçi bir ucundan bir ucuna iki buçuk dakika yürüme mesafesi olan adada araca ihtiyaç da yok. Adada gece elektrik olmadığı için telefon flaşı ya da mum kullanıyorlar. Fakat bu duruma rağmen halk halinden memnun ve eğlence durmadan devam ediyor. Halkın çoğu adadan hiç ayrılmamış ve izole bir hayat sürüyor. Küçük ama çok kalabalık bir yer burası. İnsanlar mutlu kocaman bir aile olmuşlar. Fakat adada yaşayan çocuk ve gençlerin hemen hemen tümü daha iyi bir gelecek için ana karada yaşam kurma fırsatı kolluyor. Anlayacağınız gibi adada yaşam koşulları modernlikten tamamen uzak. Adada yerleşim başlayalı yüz elli yıl olmuş ve zorlu koşullara rağmen kimsenin göç etmeye niyeti yok. Zorlu yaşam şartlarına rağmen dünyanın en huzurlu ortamı dersek yanlış olmaz. Bir videonun daha sonuna geldik. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.